First ile futbol sohbetlerine hoş geldiniz değerli arkadaşlar, değerli takipçilerim, değerli spor severler, değerli Fenerbahçeliler, Galatasaraylılar, Beşiktaşlılar ve tüm Süper Lig takımları ve diğer liglerdeki oynayan Türk takımlarına sevgiler, saygılar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Sizleri özledik bir gün içerisinde. Evet, başlığımdan da anlayacağınız gibi yayınımızın konusu pahalı transferler soru işareti arkadaşlar. Bu pahalı transferlerin acaba getirisi nedir? Bu pahalı, pahalı transferler nasıl finanse ediliyor? Bunları irdeleyeceğiz bugün. Ya bugün aslında konumuz çok derinsel bir konu. Baktığınız zaman Galatasaray Uğurcan Çakır'a 33 milyon euro artı 6 milyon euro da bonuslarla birlikte 40 milyon euro verdiği söyleniyor. Çok ciddi rakamlar bunlar arkadaşlar. Aynı şekilde Singo'ya 30 milyon euroluk bir bonservis ödemesi Galatasaray'ın transferlerinden. Fenerbahçe'de de aynı şekilde Ederson, Asensio ve Kerem Aktürkoğlu transferlerinin yine hem pahalı bonservisler hem de arkadaşlar yıllık ödemeleri gerçekten çok yüklü bir şekilde göze çarpıyor. Anlayamadığım konular var burada. Çok enteresan, çok enteresan konu olarak konu başlıklarımız çok fazla. Bu taraftarlar, bu kulüpler bu parayı nasıl finanse ediyorlar? Nasıl çeviriyorlar? Ben anlayamıyorum bunu. Bunu hem Fenerbahçe açısından hem Galatasaray açısından hem de Fenerbahçe açısından, Türk futbol açısından bunu söylüyorum. Evet, Tugay gelmiş, Tugay Çevik. Demiş ki, hoş geldin Tugay bu arada. Avrupa'da Galatasaray bu kadroyla şu an transfer bittiğini kabul edersek başarılı olur mu bu kadroya demiş. İyi yayınlar demiş. Çok teşekkürler Tugay, hoş geldin. Benim çok değerli bir arkadaşım Tugay, Galatasaraylıdır. Kendisi objektif bakır her konuya. Asla at gözüyle bakmaz. Tugay şöyle anlatayım sana istersen. Soru cevap şeklinde yapmamız interaktif bir yayın açısından çok güzel oldu. Galatasaray'ın sürdürülebilir başarı sağlaması lazım Avrupa'da. Şimdi 3 yıldan beri ligde şampiyon oluyor ama gerçekten hakkıyla şampiyon oluyor baktığınız zaman. Yapı diyorlar, ben buna inanmıyorum diğer yayınlarımda da söylediğim gibi. Yapı, sapı, ben bunlara girmem. Galatasaray son 3 yılın şampiyonudur, başarılıdır. Avrupa'da ise arkadaşlar verdiğimiz transfer bonservis paralarının maalesef karşılığını alamıyoruz. Tugay, sorunun cevabına gelince Galatasaray Avrupa'yı bir sistem oluşturmalı. Daha cesaretli futbol, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne veya Avrupa Ligi'ne uygun bir oyun formatı izlemesi lazım Okan Buruk'un. Yani sorun burada biraz kendine güven, sahadaki o dizilişin biraz daha antrenman ve hız. Geçen seneki ben grup maçlarında hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin hem de Beşiktaş'ın hız sıkıntısının olduğunu düşünüyorum. Yani hızlı futbol Türkiye'de oynanmıyor. Topun oyunda kalma süresi maalesef ki çok az. 20'li dakikalarda. Avrupa'da bu 40'lı dakikalarda. Oyunun akıcılığı bakımından söyledim bunu. Galatasaray'ın da bu yıl ben ilk 24'e kalacağını çok rahatlıkla söyleyebilirim Tugay. Soruna cevap olarak. Yine aynı şekilde Fenerbahçe'nin de ilk 24'e kalıp hatta ilk 8 içerisinde Galatasaray'ın da ben ilk 16 içerisinde seri başı olarak bitireceğini ümit ediyorum. Samsunspor'un da ilk 24'e kalacağını düşünüyorum Tugay'cığım. Şimdi pahalı transferler nasıl finanse ediliyor? Yani bunun kaynağı nereden geliyor? Değerli futbol severler, değerli spor severler, nereden geliyor bunun kaynağı? Yani baktığınız zaman bunlar çok büyük sıkıntı. Yani bunlara çözüm bulmak lazım. Bu kulüpler bu şekilde iflas yönüne doğru ilerler maalesef. İnanın iflas bayrağı açılır yani. Onun için bu transferlerin gerçekten bir karşılığının olması lazım. Hangi platformla mücadele ediyorsun? Yani şampiyonlukta kazandığın nedir? Bu arada ezan okunuyor. Aziz Allah şefaat et ya Resulallah diyoruz. Herkese hayırlı, bereketli, uzun ömür, hayırlı ömür diyorum, bereketli. Evet, Tugay bir soru daha yazmış arka. Peki Uğurcan Çakır bu rakamlara bitmesinin nedeni Galatasaray'ın transfer başarısızlığı mı yoksa ederi buy mu? Gayet başarılı bir transfer mi? Çünkü Türk bir kaleci kadroda rahatlık sağlar. Evet, yabancı konusunda rahatlık sağlar Tugay. Kontenjan açısından, yabancı kontenjan açısından. 36 milyon euroluk bir bonservis, yani şeylerle birlikte Tugay, bu bonuslarla birlikte 40 milyon euro olduğu söyleniyor. Başarı sağlar mı? Başarı sağlayacaktır tabii. Türkiye'nin şu anda en iyi kalecisi bence Uğurcan Çakır. Ama 36 milyon euro eder mi? O soru işareti. Bu rakamlar nasıl belirleniyor? Hangi şartlarda belirleniyor? İnanın şu anda major liglerde bile Tugay ve değerli futbol severler bu kadar para ödenmiyor transferlere. Karşılığını alacaktır Galatasaray. Şampiyonlar Ligi'nde başarı sağladıkça en az bir çeyrek final yaparsa galibiyet başına ve puan başına da Galatasaray bunu amorti edecek ve üstüne çok kazançlar sağlayabilir düşünüyorum. Sağlayabilir diye düşünüyorum Tugay'cığım soruna cevap olarak. Geç bitmesinin nedeni belki de fırsat transferi beklendi son dakikaya kadar, 2 Eylül'e kadar. Ama ben başarılı bir transfer olduğunu düşünüyorum. Yani Fenerbahçe kalecisi Ederson'dan aşağı kalır bir yanı yok Tugay.
Yani ben Uğurcan'a da sonsuz başarılar diliyorum Galatasaray kalesinde. Yabancı ekol vardı Galatasaray'da. Şimdi Türk ekolüne geçildi. Bence mantıklı da yapıldı. Kontenjan açısından çok iyi oldu diye düşünüyorum. Bu transfer pahalılığının, bu fiyatlarının nasıl belirlenmesi gerektiğini, acaba Bankalar Birliği'nden çıkıldı, acaba bir karanlık eller mi, acaba bir tapınaktan mı para geliyor, nereden para geliyor, nereden finanse ediliyor, inanın bilemiyorum. Yani bu kadar. Muhammed yazmış. Muhammed Ali Aras, hoş geldin kardeşim, nasılsın, iyi misin? Türkiye'den başka bir yerde forma giymemiş Donnarumma'nın bile 30 milyon bonservisi varken Uğurcan'a 36 milyon artı 6 milyonda maaş vermek akla mantığa sığar mı demiş. Şimdi Muhammed, işte burada da biz Tugay'ın da sorduğu soruyla ben şey yapıyorum. Yani bu fiyatlar, bu bantlara, bu skalalara nasıl çekiliyor? Yani onu tartışmak lazım, onu irdelemek lazım. 36 milyon euronun karşılığı nedir Türkiye'de? Yani 36 milyon euro bugün Türk parası kuruna çevirdiğin zaman çok ciddi bir rakam yani. Bu transfer pahalılığı, bu fiyatlama nereden geliyor yani? Diye düşünüyorum. Yüksek bir maaş Muhammed. Yani akla mantığa sığar mı? Donnarumma çok çok daha iyi bir kaleci. Daha evrensel, daha global bir kaleci olduğunu düşünüyorum ben. Keşke Donnarumma gelseydi Galatasaray'a. Ama Uğurcan'a kötü diyemem. 36 artı 6 eder mi Muhammed? O fiyat skalalarını şu anda tartışıyoruz zaten. Tugay, son sorum, Fenerbahçe Ederson'u alarak yanlış bir transfer yaptığını düşünüyorum. Sırf Galatasaray'a çalım gözüyle bakıyorum. Çünkü Livakovic ve İrfan'ın olması Avrupa ve lig için yeterli diye sormuş değerli kardeşim Tugay, değerli arkadaşım. Yani Tugay olabilir, doğru söylüyorsun. Baktığın zaman yeterli olabilirdi ama çok da hatalar yapıyorlardı. Bir fırsat transferi olarak düşür. Belki bir çalım olarak yapıldı. Ya, ezeli rakipler arasında bu yapılıyor ama son yıllarda Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı transferlerde taklit ettiğini düşünüyorum yani. Bu konuda haklısın. Tarafsız bakıyorum. Yine Muhammed sormuş. Aynı şekilde Muhammed, 32 yaşındaki bir Ederson'a 12 milyon maaş verilir mi? Arabistan mıyız biz demiş Muhammed. Çok güzel bir soru söylemişsin. 4 yıllık bir sözleşme yapıldı galiba Muhammed. Şu anda 32 yaşında, 93 doğumlu. Çok fazla. Yani 4 yıl şu anda baktığın zaman 48 milyon euroluk bir maaş yükü var. O da mantıksız. Yani bu fiyat skalalarını çok yükseğe çektik. Çok yükseğe çektik. Ya bugün Avrupa'da bile, major liglerde bile, İspanya, Almanya, Fransa, İtalya liglerinde bile bu fiyatlar verilmiyor arkadaşlar. Yani çok kötü. Çok haklısınız. Bu konuda çok haklısınız. Bunun kaynağı nereden geliyor araştırmak lazım. Bunun kaynağı nereden geliyor? Bu paralar Türk futbol kulüplerini batağa sürükler mi? Bence sürükler. Eğer bunun bir karşılığı olmazsa, getirisi olmazsa olmaz.
Ali Koç yine Muhammed söylemiş, soruyu yazmış kardeşim. Ali Koç bütün tuşlara basıyor diyebilir miyiz? Tabii ki basıyor. Dün de yayınımda bahsettiğim gibi aslında Ali Koç'un maalesef ki maalesef Muhammed, maalesef ki maalesef Fenerbahçe'nin başarısını düşünmediği gibi sadece koltuğu kaybetmemek için, seçimi kazanmak için tekrar böyle bir hamle yaptığını, bir gecede 3 transfer yapabiliyorsa neden transferleri Şampiyonlar Ligi maçlarından önce yetiştirmedi diye ben sorarım. Sorarım. Tuşları yine basacağız. Ali Koç isterse bugün Messi'ye Fenerbahçe forması giydirsin, Haaland'a Fenerbahçe forması giydirsin. Bence divan kurulu üyeleri mutlaka ve mutlaka aklına, vicdanına sahip olmalı. Akıllı bir seçim yaparak Ali Koç'u seçmemeli diyorum Muhammed. Dediğimiz gibi yayınlarımız her zaman ve her zaman objektif ilkeye dayanan, tarafsız ve tüm çıplaklığıyla bakabilen bir yayıncılık anlayışını benimsedik arkadaşlar. Bu arada yayınıma katıldığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hem Tugay'a hem de Muhammed'e. Muhammed yazmaya devam ediyor sağ olsun. Bu seçim gerçek Fenerbahçelilerin kim olduğunu öğrenme seçimi midir diyor. Asıl Fenerbahçeli olmayanlar tekrar Ali Koç'u seçecektir diyor. Muhammed çok doğru söylüyorsun. Gerçek Fenerbahçeliler zaten Ali Koç'u seçmez. Ali Koç'a tekrar bir şans vermez. Arkadaşlar yani bugün baktığınız zaman Muhammed, yani bugün 3 dönemi bitirmiş olacak. 8. yılı 3 dönem bitmek üzere. Sene 3 dönem bitecek. Şimdi bu olağanüstü kongre var Fenerbahçe'de. Aslı akla karanın, ak koyunla kara koyunun, sapla samanın ayrıldığı bir seçim olacak Muhammed. Bu konuda gerçekten çok doğru bir soru sorup yöneltmişsin bana. Sana da çok teşekkür ediyorum. Muhammed ve Tugay arkadaşlarım size çok teşekkür ediyorum. Bugünkü konum aslında benim neden bu kadar fiyat skaları yükseldi? Bunların kulüplere olan zararları gerçekten ve gerçekten Tugay yazmış, yayınlar akşam 7'den sonra olursa tabii ki değerlendiririz Tugay. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol Tugay'cığım. Muhammed Aziz Yıldırım gibi bir başkanı son 5 sezonda şampiyon olamadı diye gönderen bu kongreleri nedense Ali Koç'u gönderemiyor. Muhammed, yani şurada şunu anlatmak lazım aslında. Baktığın zaman şu anda bu kongre üyelerinin Ali Koç'tan çıkarı ne? Bizim onu irdelememiz lazım yani baktığın zaman kardeşim. Demek ki büyük çıkarları var ki Fenerbahçe'den şu anda Ali Koç'u tekrar seçebilme cüretinde bulunabiliyorlar yani. Bu çok saçma. Çok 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 doğru bir yere parmak basmışsın. Seni tebrik ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. Son 4 sezonunda 2014-2018 arası şampiyon olamadı diye efsane başkanı Gönderenler bugün Ali Koç'u neden gönderemiyor? Yapı bizim içimizde mevcut maalesef. Muhammed çok doğru işte yani elbette Fenerbahçe'ye karşı bir mihrak var. Bir dış mihrak var. Ben bunu kabul ediyorum. Sen onu yıkamazsan zaten orada ne işin var? Ama bizim şampiyonlukları kaybetmemizin ana nedeni maalesef kötü yönetim diye düşünüyorum. Hem yönetim anlamında hem teknik kadro anlamında. Hem de futbol mühendisliği anlamında. Yapı bizim içimizde değil Muhammed. Yapı bizim şu anda başımızda maalesef. Demokrasinin kılıcı gibi Ali Koç. Defolman lazım yani. Maalesef ki maalesef. Çok güzel bir yayın oldu. Kısa öz bir yayın oldu. Tugay Çevik arkadaşıma ve Muhammed Ali arkadaşıma, kardeşlerime çok teşekkür ediyorum yayına katıldıkları için. Dediğim gibi bugün bunlardan bahsetmek istemiştim. Kısa bir yayın oldu. Tugay çok güzel bir öneride bulundu. Saat akşam 7'den sonra yayın olursa çok seviniriz demiş. Ben bunu değerlendireceğim Tugay. Bunun için tabii ki siz değerli üyelerimiz ve arkadaşlarımız, bizim fikirleri bizim için çok önemli. Tabii ki bunu gerçekleştireceğiz inşallah. Fikirleriniz ve önerileriniz bizim için bir görevdir diye düşünüyorum ben. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar yayına katıldığınız için. Tugay ve Muhammed, böyle interaktif yayınlar yapacağız tabii ki. Tekrar özetlemek gerekirse bence bu fiyat skalaları Türk futbolunda karşılığı olmadığı zaman getiri anlamında, galibiyet anlamında, kupa anlamında, Avrupa anlamında, seyirci anlamında mutlaka mutlaka kulüpler batma düzeyine gelecektir arkadaşlar. Her zaman devlet kurtaramaz, her zaman zengin bir başkan bulamazsın. Onun için bu fiyat skalalarından, bu yüksek fahiş fiyatlardan vazgeçmek lazım diye düşünüyorum. Türk futbolunun düzlüğe gelebilmesi için mutlaka mutlaka altyapıdan bir futbol sisteminin oluşması lazım. Scouting'in çok yüksek olması lazım. Ancak Türk futbolu o şekilde düzelir diye düşünüyorum arkadaşlar. First ile futbol sohbetlerine bugünlük son veriyorum. Önümüzdeki günlerde tekrar görüşmek üzere. Sıcacık ve sevgi dolu günlere. Sevgiyle kalın. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Yayınımı kapatmadan önce çok özür diliyorum. Kanalımıza abone olacağız. Beğeni tuşlarına sonsuz basacağız. Öpüyorum. Saygılarımla.